Merhaba arkadaşlar. Bilgisayarımın üzerindeki RAM miktarı ne kadar? Kaç gigabayt? Bunu nasıl öğrenirim? Başlat menüsünün yanındaki arama kutucuğuna görev yöneticisi yazıyoruz. Yukarıdaki sekmelerden performans alanına geçeceğiz. Buradan bellek sekmesine geçiyoruz. Bilgisayarımda sekiz gigabaytlık bir RAM olduğunu buradan görüntülüyorum. Pencereyi büyütelim. üç bin iki yüz megahertz olduğunu, slot yuvasının iki adet olduğunu bu şekilde bu alandan görüntülüyorum. Diğer yöntem ise bilgisayarıma sağ tıklarız. Özellikler bölümünden takılı olan RAM miktarını buradan aynı şekilde öğrenebiliriz.